The Lost Gamer T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yine Minecraft'tan geliyor oynuyoruz yanımda. <laughs>
Berkay T G takım. Abi taş kılıç, abi taş kılıç.
Aldım. Al, al, aldım. Uh, aldım.
Yo abi. Abi! Abi öldüm.
Çok pis tuzağa geldik abi.
Abi.
The Lost Gamer T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bir mini games'in daha <laughs>
Sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese hoşçakalın.
Yok. <laughs> Evet arkadaşlar, yanımda Berkay var.
üç, iki, bir. Zat Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft MiniGames oynuyoruz. Minigames GhostCraft. Yanımda Onur var.
Evet abi. Onu söylemeyi unuttum. Ben bok gibi giriş yaptım. A, parkur varmış lan, niye söylemiyorsunuz?
Abi parkuru biliyorsun, parkur prosuyum.
Abi bak ben nereye geldim, parkur prosuyuz boşuna demiyorsun.
Abi,
Ya buradan nereye?
abi düştüm. Abi bu arada parkurda iyi değilim arkadaşlar.
Oha.
Orada dalga geçtim yani. Gerçekten on, Onur'a sorabilirsiniz.
Abi şu an benim videoyu izle, parkur prosu olduğumu göreceksin.
Yok abi. Abi niye atlayamıyorum? Sinirlerim bozuldu. Minecraft'ı bırakıyorum.
Abi parkurun sonuna geldim ben.
Abi kısa bir parkur. Abi ya. Abi ben seçmedim bir şey. Niye bunu beni beni
Aa abi iç, bak Ghost, sen şu an Ghost musun yoksa şey misin?
Yok. Kılıç var elimde.
Ha tamam.
Iron kılıç. Ghost değilim.
Iron kılıç mı?
Evet. Hayır abi tam çalıyor Ghost'larda.
Ha.
Bana Ghost çekiyor mesela şu.
Ha tamam, sana vurunca benim canım gidiyor, güzel. Bak şunda şunun yer, yer değişmiyormuş ya. Abi neredesin?
Abi yer arkandayım.
Abi canım niye dolmuyor?
Abi benim de dolmuyor. Yapacak bir şey yok yani.
Keşke vurmasaydım sana. <laughs> Abi herifin biri kesiyor, gel. Şurada şurada gel gel.
Nerede abi? Particle'ları al yaptın mı peki?
Hayır.
Abi o, onu görmeden Ghost'u nasıl göreceksin?
Nasıl partiküller o?
Abi partikülleri al yap.
Partikül ne lan?
Abi tamam boş ver, zil çaldı, bekle.
Abi ben shoulder'ı seçtim ya. Hop. Hop. Hoppa. Aa. Tın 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 tın.
Geldim arkadaşlar, şimdi gideceğim kapıyı açacağım ama. <laughs> Yani
Evet, bugünlük de bu kadardı.
falan yok.
Abi ghost muyum? Yok değilim.
Ben de
Aynen abi. Ghost muyum lan?
Abi canım gitti.
Ha, ghost değilmişim, tamam.
<laughs> Abi dur. Kapıyı açıyorum bekle.
<laughs> Abi particle'lar nasıl yani lan? Öyle ortaya vursam olmaz mı? Abi birbirlerini dövenler var.
Geldim abi.
Abi particle'lar derken?
Kulaklığım düştü. Hay.
Aa, adam burada.
Abi nerede? Aa, arkadaşlar burayı keser miyim kesmez miyim bilmiyorum ama.
<laughs> Boşver.
Kusura bakmayın yani. Yani kapı çalınca kapı çalmış oluyor yani sizin kapı çalmıyor mu?
Abi ben hiç, ben hiç ghost olmadım yalnız hiç. Sıfır yani.
Hayatımda hiç ghost olmadım falan.
Abi benim particle'lar aldığı değil yalnız. Ay, herif bana vuruyor.
Abi ghost, ghost'u göremezsin o zaman abi.
Abi nasıl, nasıl?
Kapı da kapandı şu an arkadaşlar. Duymuşsunuzdur sesine. Biri daha öldü.
Ben bomba attım abi.
Bomba atıyorum. Abi Adrian üç öldü. Oldu.
Ne?
Adrian üç oldu yanında yazıyor mesela.
Ne o?
Hiçbir fikrim yok. Abi ben mini game falan oynamam çok.
Abi ben de bilmiyorum çünkü biz bayağı kazmala, kazmalı, kazmayız galiba ya.
Oh. Abi öldürdü Ghost.
Abi. Ben vallahi ortalığa sıkıyorum.
Abi.
Abi kılıcım kırıldı.
Abi. Halay geçiyor ya.
Kılıcım kırılıyor.
Şaka. Abi kırılabilir her yere sıkarsan.
Kırıldı.
Abi kırılabilir yani. Boşu boşuna atmayacağım. Buraları keser miyim kesmez miyim?
Abi Ghost burada. Öldürdü. Abi particle'ları al nasıl yapacağım?
Abi. Options, Video Settings, e, Animation sağda en altta. Ama
Abi Optifine mi olması lazım?
evet. Ya Optifine olması lazım değil de ben de Optifine'e göre Optifine'e göre anlattım.
Aa. Abi animasyon yok ki.
Abi tamam işte Optifine e, Optifine'e göre anlattım ben sana. Bende Optifine var o yüzden.
Peki normalde particle marticle bir şey var mı burada?
Op Yok bilmiyorum. Yani particle'lara bak.
Parçacıklar mı?
Aynen parçacıklar.
Ne olacak o, tümü şey mi?
Aynen tümü. En son.
Bence zaten tümü.
Tamam abi o zaman problem yok.
Ama ghost, ghost ne olarak gel- gözüküyor?
Böyle particle olarak gözüküyor. Parçacık olarak abi.
Ha.
Görünmezlik iksiri içersin ya böyle gözer, gezersin ya. Aynı onun gibi.
E bayağı kötüymüş yani.
Pantolonu arabada mı kaldı senin? He?
Abi yok artık ya. Burada keseceğim videoyu.
Abi. Oha. Ne oldu?
Oyun başlıyor abi.
Abi ben ghost'um.
Ghost. Abi beni görünce kesme. Videodayım. Neredesin lan Ghost? Abi.
Ben kimim biliyor musun?
Abi vurma.
Abi ölüyorum. Öldüm.
Of be.
Bomba attım.
Bomba atıyor. Abi gördüm. Birini öldürdün hatta. Abi neredesin?
Abi herifi oyundan çıkarttım.
Abi.
Uf, çok pis aldım herifin birine. Kestim.
Tamam abi. Abi bir şekilde Ghost'u öldürmemiz gerekiyor. <laughs> Ama sen Ghost'un, onu ne yapacağız bilmiyorum.
Abi zehirlendim.
Abi olabilir. Bir ok sıkıyordur, bir şey yapıyordur.
Abi öldüm lan.
Evet arkadaşlar, Ghost'u kestik. <laughs> Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir oyundu falan. Kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok.
<laughs> Abi bokum gibi. Biz biraz <laughs> bence bunu öğrenelim de.
Yok abi güzel ya, yine güzel atıyoruz. Bir, ya şunu da daha atalım. Kapatacağım videoyu zaten yeter.
<laughs> Aynen abi.
Ondan sonra smash atarız.
Oğlum pantolonun arabada mı kalmış?
Smash daha eğlenceliymiş abi, bu ne?
<laughs> Abi yalnız sen videoyu kessen bile <laughs> benden duyuyor.
Evet abi. Olabilir abi, ne yapayım yani. Sen, senin o da senin sorunun. Sen keseceksin yani.
Bana ne lan, ne keseyim? Abi bir git.
Abi ghostum.
Abi.
Abi kaynanana ne yaptın? <laughs>
Abi Trakyalıyız be. Abi neredesin? Bak ben sana söylüyordum.
Dur birini kes. Abi birini kestim. Tamamdır.
Abi kaynana da ne yaptın? Bize de ne yaptın?
Birini daha kestim.
Bize.
Hop birini daha kesiyorum şu an A F K. A F K kesme keyif. Üç kişi öldürdüm abi, gelen gelsin. Abi Adrian peşimde. Abi Adrian peşimde.
Seni gördüm dostum. Çatır çutur kesme keyfi. Neredesin lan? Aa! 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 Uh, uh, uh! Öldüm.
Abi ölebilirsin yani. Ben burada ol yani.
Oğlum seni var ya öyle bir bitireceğim ki.
Ghost Trap'sı var yani. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum gerçi de bu ne işe yarıyor abi acaba?
Oğlum seni öyle bir bitireceğim ki.
Abi adam beni kesiyor, kesti.
Abi hayatında böyle görmemişsin.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Bay bay. <laughs> Abi biz bence bu videoyu yüklemeyelim.
Abi ben her türlü yüklerim biliyorsun.
Neyse bay bay harbiden.